Ne dedin?
Burada bir olmaz.
Açık alan yani belediye alanı.
Bizim pempemiz de bu gene bir çuval çekirdekle.
Sadece arabalarda var, otobüslerde o da çok kullanılmıyor yani.
Coşkun da gelse de.
Anne.
Aha. Bu çekirdekçi de burada bak.
Barış az ye oğlum.
Bu da Cennet Mahallesi'nin şeyi. Karaoğlanı bu da.
Ba anne cennet mi?
Cennet Mahallesi'nin karaoğlanı. Barış hele bak. Barış bak hele. Barış bak hele bak.
İstanbul'da Cennet Mahallesi.
Karaoğlan bu da. Melisa bana bak hele. Melo.
Ne?
Anne.
Melisa kızı.
Bir şey sordu.
Ver hele, ver ver.
Sana dedi.
Ben sana güzel bir poz vereyim.
Bir akşam yemeğine geldik.
Çekil.
Ha, yemeği de evde unutmuştuk. Bu karacağız geri gitti. <laughs> Oy bu da ne yiyor ne ne darı mı yiyor ne?
Şöyle gülme. Bir de şöyle çek. Koltuğumun altında. <laughs> Vita yağında. Vita yağında. Hani eskiden olur ya Vita e, yağ kutusunda çiçekler olur. Herkes koltuğuna alır çeker.